Evet kanki.
<laughs> Tam başlattım dedim. <laughs> Evet Mert, hadi yap girişi.
Evet kanki. Sizlerle beraberiz bugün. Klasik giriş yaptık.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Çiftliğimizi büyütmeye devam ediyoruz.
Aynen öyle. Çiftliğimizi büyütmeye devam ediyoruz. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Birazcık video kapalıyken arkada oynadık. Sürekli video açık oynamak birazcık yoruyor. Dedik bir saat falan kapalı oynayalım. Rahatça düzenleriz etrafı diye. Yumurtalarımız, tavukçuklarımız burada. Bir tane küçük civcivimiz var. Cik cik cik. Bir tane küçük civcivimiz var. Minnoşumuz burada. Tatlı kalıyor. Yiğit, gördün mü sen bunu?
Kanka görmedim, ona bakacağım ben.
Gel gel gel. Geri gel. Oğlum çok tatlı lan, cik cik yapıyor. Gel bak. Neredesin? Çok seveceğim birader. Çok küçük amına koyayım. Bak.
Oğlum civciv sarı olmaz.
<laughs> Daha var lan, içeride var da.
Ördeğe ben. Oğlum kaç tane doğurttun? Ha, aşağıda da var bir tane.
Bir tane daha var diye biliyorum. Bak aşağıda dolanıyor pezevenk bak.
Aşağıda yanına yanına. Oy iyi artmış la bura.
Kanka ben dört beş tane çektim. Roz herhalde basmış bunlara, bilmiyorum. Ama yem bitmiş.
İyi. Abi bana söyle, sipa- sipariş söyle bana.
Yetmiyor ki zaten. Yem amına koyayım, yem. Paso yem.
Ya da para az ama bak. Basarım yeme para biter.
Kanka alabildiğin kadar git kamyona yirmi tane al gel, ne olacak? otuz zaten. on, on tane al. otuz üç yüz dolar yapar. on tane al gel. Civcivler çok tatlı. Evet arkadaşlar, civcivlerimiz böyle. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Birazcık kasıyor oyun artık. İçeriği eşek gibi doldurduğumuz için. Şimdi ilk bölümleri izliyorum. Oyun ne güzel akıyor amına koyayım. Burası arı kovanımız. Bal süzme yeri falan var.
Dur oraya dolduracağım şimdi.
Burayı Yiğit kardeşimiz halledecek. Burayı daha kullanıma açmadık. Arı yerimiz tamam. İkinci ahırımızı yaptık. İkinci ahırımızın içi de böyle. Burayı da inek yapacağız. İnek çekeceğiz buraya.
İnşallah.
Aynen. İkinci ahırımız da tamam. Domuzcuklarımız bayağı büyüdü.
Abi, bence önce sütünü alalım.
Onno oğlum domuzlara bak. Mert.
Hı.
İçeri bir gel lan.
Abi para lazım. Para lazım.
İçeri bir gel içeri.
Hı. Hı. Yiğit, sipariş veriyorum. Bir tane daha soğutucu.
Oğlum şunlara bir bak.
Tabii.
Güzel güzel.
Buna koyayım, her yer domuz olmuş. Köpeğe sıkmış caniler. Domuzlar da böyle. Bunları keseceğiz. Artık Mert bilmiyorum kaç tanesini keser. Mert sosis yapıyor zaten. Şimdi tutar tutar çeker onları keser. O öyle.
Ben
Şuraya bir tane şuraya bir tane kamyoncuk aldık. Kocaman. Kendimiz bile girebiliyoruz. Burada bir tane kamyonumuz var arkadaşlar. Buna iki buçuk K bayıldık. İçeride içeri normal. Ama burada yemler varmış.
Soğutucu hazır mı? Geldi mi bu arada? Gelecek mi?
Dur geliyor.
Dur şeyler yemlerle birlikte getir.
Hmm.
Kamyona niye gitmedin?
Arabayla alışmışım ya. Kamyona da alışamadık da.
Kamyona gitseydin oğlum, on yem götüne mi sok? İçerisi böyle. Çitleri falan zaten tamam. Halit nerede?
Halit'i gördünüz mü?
Kapının oradaydı, çıkış kapısı.
Kapının orada. O gez geziyor kanka. Sal da hayvan çıksın biraz ya.
Yok yok. Dur, kafasını ok şimdi.
Geziyor oğlum.
Ha yatıyor burada. Lan burada ne ölmüş? Lan...
Geyik geyik ben.
Evet.
Ha içeri mi girmiş?
Hmm.
Ha, içeride şundan.
Ne olacak oğlum?
Nasıl gir? Halit'im?
Bir şey olmaz.
Bebeğim? Tamam Halit de burada. Evet yeni şey aldık arkadaşlar. Traktör aldık. Onu göstermedim size.
Zor.
Traktör aldık. Onun arkasına ee, ismini unuttum. Römork gibi bir şey aldık. İşte bu ekme aleti galiba. Römork aynen. Römork aldık. Traktörümüz de var. Bunları da biçeceğiz. Çekeceğiz. Ayarı vereceğiz. C ile bağlıyoruz böyle. Böyle biçeceğiz bunları da. Bugün e, tarıma gireceğiz. Bir de ekstra olarak arıcılığa gireceğiz. E, Mert sen bir kere domuzlara dön kanka o yumurtalarla. Olur mu? Bir domuz keselim.
Kanka yumurtalarla döneceğim zaten. Yumurtasız yapmayacağım bu işi artık.
Tamam.
Bilginiz olsun.
Yumurta elinde kaç tane var? yirmi tane var mı?
on dört maalesef.
on dört mü? Tamam. O on dört yumurtayla bir tane domuzu kes.
Hı.
Bir domuzla.
Var zaten hazırda. Dün kestik. Dün kestiklerimiz hala duruyor.
Tamam. O yumurtaları bitir o zaman. Yap o yumurtalarla. Onları bitirdikten sonra şeye geçelim. Tarıma geçelim. Git de o sıra arıya bakar. Ben şu elimizdeki yemlerle bir doldurayım şu tavukları. Ölecekler amına.
Soğutucu da var.
Soğutucu lazım bana.
Benzin doldurup geliyorum ben sana.
Vallahi artık hayvan avlamıyorsanız üçünü de mutfağa getirin.
Oğlum yemlikler full boş, bunlar niye böyle? Ne, ne yiyorsunuz amına koyayım?
Yiyorlar kanka.
Getiriyorum getiriyorum.
Allah Allah. Kanka sen tavuğu büyüt diyorsun da tavuk çok büyük zaten. Yem koyuyorsun bir günde bitiriyorlar iki, iki şey yemi.
Tamam kanka büyütme o zaman ama yumurta nasıl çıkıyor kanka onu öğrenmemiz lazım.
Kanka yumurta.
Üç yumurta çıkıyor.
Kanka bunlara yem vereceğiz, su vereceğiz, çıkacak. Ben bir, bir yalak daha çekeyim bunları. Birer yalak daha koyayım.
Ben araştırayım onu bir.
Araştır istiyorsan da birer yalak daha koyayım ben bunları. Ya dur şimdi koyuvereyim. Bir, birer yalak daha çekeyim. Nerede lan yalaklar? Vicik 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 vicik. Ben bunlara şöyle yalak koyayım şuraya. Yesinler amına koyayım. Ki içeride de yalak var. Bak ben unuttum onu. İçeride de var amına koyayım. Birer tane daha koyayım mı şöyle?
İçeriye, içeriye sığmaz ki. İçeriye koyayım ya şuraya. Yemlik koyayım. Suyu çok içmiyorlar.
Can yumurta çıktıkça getirebileceğim bana ya. Eğer ki çıkarsa.
Getireyim kanka. Bunlara bir yem taşıyayım.
Oğlum yakıt kablosu baga girdi lan. Allah Allah, alamıyorum şu an ya.
Yiğit sen de niye hep böyle <laughs> şeyler alıyor oğlum?
Allah Allah.
Oyunda var ya, nerede bir bak var Yiğit de. Araba çalışmaz Yiğit. <laughs> Döner Yiğit.
<laughs>
Niye sana denk geliyor?
on like gelirse Yiğit atıyor seriden.
<laughs>
Bir bok oldu mu sürekli Yiğit zaten. Nerede bir şey çıkıyor Yiğit ama. Allah oğlum oyun ne kadar kasmaya başladı.
O
Dur bakayım şu oyun sesi şey bir kısayım. Daha da kısamıyorum ki amına koyayım.
Kanka arkada Google falan çıksak bak.
Yok hiçbir şey açık değil. Kasıyor ha.
Soğutucu neredeydi?
De.
getiriyorum. Geldim de geldim.
Soğutucu ya kanka.
Eyvah Yiğit getirecekse sıçtık amına koyayım. P T T kargo gibi.
Kardeş Aras kargo aç kapıyı.
İki kere kablo buga girse, iki kere araba dönse tamam.
Hı. Bir de biz gidiyoruz almaya amına koyayım. Kanka gelsene.
<laughs> Kanka bir gelsenize yanıma.
Allah Allah.
Kanka benim yanıma gelsenize. <laughs>
Eh, ne oldu?
Siparişi veriyoruz, ben almaya gidiyorum. Gel al git.
Al lan al oğlum al getirdik la. Alo. Oo.
İşimiz var kardeşim.
Getir kuryesi geldi amına.
Ya.
Ah ah. Aç kapıyı Aras kargo ah. Kapıyı da biz kapatacağız.
Kargo.
Benzin bidonlarını
Yumurta alınan bir şey mi ya?
Ananı sikeyim.
atölyeye koyuyorum.
Yumurta satılıyor mu?
Sistemimiz yok.
Satılmıyor.
Şu kadına gitsenize bir. O kadın belki satıyordur yumurtayı ya.
Satmıyor.
Mert olduğu kadar oğlum, bu kadar ani yükselmeyi kimse kaldıramaz sakin. Olduğu kadar kardeş. Domuzlara koyalım bu yem. Hani yem koydum. Domuzlar yiyor.
Öldüreceğim onların hepsini ya birazdan.
Hepsini. Temize çek. Bir hafta artık aç susuz gezeriz.
Ya Halit dur Allah aşkına ya. Ya K dokuz gibi. Gir lan içeri.
Onun yanına bir de kedi, kedi alacağım.
Kovalayıp dursunlar birbirlerini.
Alma daha kedi ya.
iki yüz dolarla su parası ama.
Çiftliktekiler. Çiftliktekilere bakamıyorsun.
Şu an iki yüz dolarımız yok ha.
Harbi mi? Allah.
Olacak olacak, siz rahat olun.
Gerçi şimdi bir gidecek beş K'ya satacak.
İşte onun için şey lazım.
Yiğit.
Ha.
Kanka elim boş mu?
Kanka şu an petek almaya gidiyorum. Sonra benzin dolduracağım. Sonra boşum.
Hı.
Domuzların yemleri boş lan. İşler amına koyayım.
Kanka şeye koydum oraya. Atölyenin oraya koydum. Altı çuval.
Gördüm gördüm bakıyorum da sıfırlamışlar.
Birini sen aldın dedi. Üç çuval daha getireceğim şimdi. Sıfırda sıkıntı. Zaten iki poşet alıyor değil mi kanka? İki çuval alıyor bir yemlik.
Çuval alıyor da kanka.
Üç.
Benim anlamadığım şöyle bir şey var. Sunucu kapalıyken kapatmadan önce ben bunların hepsini dolduruyorum. Sunucuyu açıyorum boşalıyor amına koyayım.
Doldurma kanka. Gelince doldur. Öylesine bırak.
Yok oğlum yiyorlar yiyorlar. Biz bu kapatırken bu kadar büyük yoktu. Büyümüş yemişler amına.
Oo,
Sunucu kapalıyken niye öyle yapıyor ki?
o zaman, o zaman sıkıntı.
Böyle olmaması lazım mantıken yani. Oyunda değilken bunlar nasıl kasılıyor? Herhalde bunların belli bir şeyi var. Kapalı kalınca sonra bir şey oluyor herhalde.
Sanmıyorum. Öyle olsa hepsi ölür.
O da vardı.
on iki saatte bir giriyorsun.
Domuzları attım bak. İçeri full doldurdum.
Yumurta var mı hiç kanka? Yumurtlamışlar mı? Bak bakalım ya.
Bakayım. Basayım. Birbirlerini sürekli hamile bırakıyorlar ya.
Hı?
Azgın domuz lan amına.
Hakkıdır. Hakkı mıdır? Hakkıdır.
Kimin eli kimin götünde belli değil.
Hiç sen boş musun şu an?
Herkes yiğit.
Oğlum buyur hocam. Buyur, söyle.
<laughs> Herkes yiğit.
Hallederim ben söyle.
Tamam kanka ben yaparım onu. Ne tribe giriyorsun?
Ya söyle oğlum bir şey demedim lan ben söyle boşum.
Trip. Yok adam trip motorlu.
Mert söylese vallahi gelir keserim tüm domuzları bak.
Ben de çıkarım seyreden amına koyayım.
<laughs> Ayda. Oğlum söylesene.
Ben hallediyorum kanka.
Ayda. Lan oğlum bir şey demedik ya.
Kanka kaç tane yumurta var biliyor musun? yedi sekiz tane on tane onlar gibi arıyor yumurta. Sende mi sepet?
Bir sepet daha hadi bakalım.
Sepet sende mi lan?
Hı hı. Tamam.
Oo etlere bak baba.
Sepet getireyim mi?
Mert mutfağı şey gibi yapmış. Kurtlar Vadisi'nde şu şey vardı ya. Eroin yapan adam. <laughs> Mert'in mutfağı öyle şu an ama. Sepet yok alma. Civciv koyup getireyim mi sepete? Onu daha da o da pişsin.
Soğutucu.
İçeride var. Yumurta topluyorum alıver. Ya tam yumurtanın oraya sıçtı tavuk ya. Sen siktir git.
Birader iyi iyi. Ona iki üç saman da yapıştır. Gezen tavuk yumurtası satarız daha pahalı.
Kanka şu an bir herhalde altı yedi tane topladım, daha toplayacağım. Oğlum civciv yumurta sandım, çok küçük. Ben çekil amına.
<laughs> Peki civciv şey oluyor değil mi? Şey tavuk oluyor büyüyünce. Horoz nasıl oluyor o zaman bu oyunda?
Kanka erkek tavuk.
Tamam işte onun civcivi aynı mı oluyor? Fark etmez.
Herhalde öyledir yani, cinsiyetine göre büyüyünce değişir herhalde. Buraya ne lazım biliyor musun? Mert.
Hı.
Buraya iki tane daha horoz at. Sana günlük otuz tane yumurta çıkarır bunlar. İki tane horoz bak, iki tane horoz at şuraya.
Olur mu?
Harbi diyorum sana çıkarırlar. Bayağı bir. Ben zaten tahminimce üç horoz var, aynen üç horoz var. İki tane daha atsan bayağı çıkarır bunlar.
Beyler otuz dokuz dolar kaldı, para bitti.
Yumurta var mı yumurta?
Kanka bakıyorum kaç tane. on bir tane.
Bekliyorum.
Ne dedin Yiğit?
Kanka otuz dokuz dolarımız kaldı.
Bir şey olmaz.
El de götür hesap. E diğer yumurtalar hepsini harcadın mı hacı?
Hı hı.
Kaç tane harcadın?
on dört.
Tamam işte yirmi beş tane yumurta. yirmi beş eti çevirirsin yani. O da iki kapara getirir şu an.
Kanka şuna E basılı tutsana ya. İki dakika sen yapsan onları. Koydum yumurtanı. Al onu şimdi.
Ben et işini hiç bilmiyorum ya mesela, onu da bir bakmak lazım.
Koy oraya.
Beyler kalan oh no. Araba ağlıyormuş.
Kanka şunu yapacağız ilk önce.
Yemi nereye bırakayım? Almışsınız hepsini. Lazım mı?
Kanka yemi domuzlara koy.
Tamam. Benlik bir şey yoksa ben sonra şeye çıkacağım. Arıcılığa çıkacağım.
Çık çık.
Tamam Can, ben hallederim artık, eyvallah. İşim var.
Beraber hızlı hızlı yapalım ya. Yok işim.
Evin içine koyacağım. Şey var ya, oda var ya. Lan nerede? Lan.
Ne yapıyorsun oğlum tencereyi? Diğer domuzda kaç tane çıktı?
yirmi dört.
Niye o kadar az lan?
Daha ekstra yirmi dört tane daha var kanka.
Sersemleticiyle vurmadın mı?
Onu vurdum. Çok büyümemişti ya. Yapacak bir şey yok.
Oğlum geçemiyorum lan domuzdan.
Al kanka bunu. Şu tarafa koy.
Dışarı çitlerin oradan geç bak. İçeri kapıdan çıkma oraya. Dışarıda çit koyduk ya oğlum oraya.
Aha doğru dedin ha. Onu çok, onu çok doğru söyledin.
Geç kanka sen.
Oğlum dışarı yeni yaptığımızda hiç yem yok lan. Oo.
Kanka içeride de hiç yoktu.
İçe, içeriği de fullledim şu an.
Elimiz...
Elimden geldiğince. Şu an bitti. Yatalım mı?
Yok.
Gel şeyleri bitirelim, sen de gel istiyorsan. Şeyleri bitirelim.
Çok dar kanka buraya.
Ben aracılığı görmem lazım ya kovanı kanka, gece göremem.
Şey yap oğlum, ışık aç. Işık koy bir tane arıcının. Arının içine git, ışık koy bir tane, metal al.
Okey ben
Yumurta koy.
yo yo toplama şimdi kovandan toplayacağım ya dışarıdan.
Ha. Sen bilin kanka.
Kovan
Akıl yani şu an biz şey yapıyoruz. Etleri bir yapalım, bir an önce asalım da.
geldim. Oo. Kanka ben hiç bilmediğim için hiçbir şey dokunmuyorum şu an. Şöyle geçtim. Şöyle iyi yer.
Kanka. Metal var mı?
Var. Al atölyede.
Yiğit getirebileceğim, ben inşa ediyorum da.
Neyi kanka? Ne getireyim?
Metal kanka. on sekiz tane var mıdır?
Bakayım.
Var var.
Hemen bakıyorum. yirmi yedi tane var.
Tamam. on sekiz getir. on sekizde kereste lazım kanka. Arkama koy, yerleştiririz.
Kanka arkana koydum.
Yavaş yavaş getir.
Ben mesela. on sekiz kereste beyler, dattire dattat kereste yok, odun yok, hiçbir şey yok. Halledeyim ben.
Bir dakika.
Hemen hallediliyor.
Kanka iki dakika kesiversene.
Onu halledeceğim ben.
O et dolabı bizi kurtaracak bayağı çünkü. Alayım şunları ben. Şuradaki oldu mu? yüzde doksan bir.
Yiğit.
Bak şöyle göstereyim Can. Bakıyor musun?
Aynen.
Oyun ayarlarından gamayı açtığın zaman parlaklık artıyor. Göster kanka. Parlar topluyor.
Bunu takayım.
Eyvallah.
Bak şimdi burası var, çık bir. Burası var full. Burası var full. Burası var full. Bir de şuraya yapacağız şimdi. Burayı da fullleyeceğiz. Deli dehşet bir para çıkacak. Şimdi yirmi bir tane daha domuz eti var. Bunları da bence şimdilik bir kere kalmadı.
Burada kalmadı mı?
Yalın yapalım. Yapacak bir şey yok. Daha çünkü domuz keseceğiz. Çünkü yem çok gidiyor kanka.
Bizim var ya acilen buraya bakmamız lazım.
Azken bir şekilde hallediliyordu ya.
Etleri bulmalıyız.
Domuz fazlalaşınca yani bayağı gidiyor ya. Bak,
Hay ananı sikeyim.
Mert sana on sekiz lazım değil mi kereste?
Aynen. Doldu bunlar ya artık. Neyse diğerleri çıkacak şimdi. Oraya koyarız. Ses geliyor mu?
Sesi kanka.
Normal. Benim ses. Şu an A F K herhalde.
Geliyor kanka.
İnternet gitti sanırım. Kalasları getirmede yardım edeyim. Şunu götüreyim.
Tamam ben şöyle
Elindekini de alsam mı? Eyvallah. Yetti mi söyleyeceğim şimdi sana. Bir tane lazım. Bir.
Al.
Geldim birader.
Koy kanka onu.
Ben koyayım mı kanka?
Koy koy.
Hazır.
Eyvallah eyvallah. Altı tane daha çıkar buradan.
Ben şeye çıkıyorum. Arıcılığa.
Çık çık çık. Buraya artık şey lazım bize ya. Makine lazım artık. Elektronik söyleyeyim size. Kanka et dolabını yeni koyduk biliyorsunuz değil mi? Doldu amına koyayım.
Ayda maşallah.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Yavaş yavaş. Doğru.
Geri kalanını yapmayacağız kanka. Bir tane daha yap. Başka yapma. Tamam koyma, başka daha koyma. Bunların da canları var çünkü. Yüz delik üzerinde. Heh, olmuşları alacağız.
Dolabın mı?
Yok.
Etin mi?
Sosis.
Ha bu.
Heh, bunların hepsi olmuştur. Can altı tane daha koy kanka. altı tane daha devam.
Dolap var.
Oğlum arı kovanla da tek atmazsın ya birader.
Bakayım bunlar kaçtı.
Nasıl ezberlediysen.
Tamam. Helal et. Kanka sen buna mı dolduruyorsun?
He.
Bunları doldurma.
Bunları çıkarana kadar diye. Devam et.
Kanka salamlar en sağdaki dolaba yakın olan kısım.
Beyler ilk peteğimiz hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım. Yumurta bakayım ben ya. Bir sepet nerede? Kanka şuraya koyacağım bakalım, tamam mı? Al onları şu tarafa dolaba koy. İki tane de olmuş zaten hazır. Et dolabını asacaksın ya. Asmayı biliyor musun?
Yerinin bir farkı var mı?
Yok. İki civciv olmuş bu arada. Civciv sayısı iki. Bir tane yumurta buldum.
Nerede da diyor?
Cam bir tane yumurta var kanka.
Ah burada.
Kullan onu. Şuraya koyuyorum bak. Dikkatli ol. Şunları alayım. Burası da boşaldı biraz.
Arıları önce sakinleştiriyorsun sonra topluyorsun amına koyayım. Manyak.
Nasıl sakinleşti?
Adam harbi hayat. Kanka körük diye bir şey var ya. Onunla bildiğin normal real life hayat gibi. Normalde de hani elbisesini giyip adam eliyle bir şey yapıyor ya duman. O işte körük dediği. Duman sıkıyorsun sonra topluyorsun.
Adan anla.